Bugün. Bugün sana vuracağım, kafaya koydum. yirmi dört. Devam. Oo, gergin. Gergin. Sadece son ellerde lollipop patlayıp money back atması bir tık beni şüpheye düşürdü. Arkadaşlar bir tık şüphedeyim şu an. Acaba git mi diyor ya? Yiyecek mi acaba? Yememesi lazım. Bayağı da döndürdüm yani. Kaç K yedik? otuz bin liralık falan alım yaptık totalle. Belki daha fazla. Bayağı çevirdik içeride parayı. Artık tekrardan bir patlama eli yapması gerekiyor. Çarpanları çizgi olarak atma ya. Geniş yan at, yan. Yan ver, yan ver. Moru birleştir, orada çarpan alalım. O da olur. Mor da birleşti. Güzel. Yukarıdan sarı, aşağıdan mor. Güzel. Bu da güzel. Çarpan fena değil. Çarpan fena değil. Güzel. Üst tarafta olmasa da bir tık avantaj. Güzel abi, güzel. Belki bu el, belki bu el. O el bu el olabilir. Bilmiyorum. Umarım o el bu eldir. Ver oradan kırmızı birleştir orada. Hiçbir şey. Maşallah demeye duralım. Gerçekten maşallah. Aa, bu arada arkadaşlar bugün bayram. Maşallah demişken aklıma geldi. Biraz videoda geç oldu ama kusura bakmayın. Hepinizin bayramı kutlu olsun arkadaşlar. Umarım sevdiklerinizle bir ömür boyu güzel bayramlar, bol kazançlarla geçirirsiniz arkadaşlar. Hiçbir sıkıntı çekmeden, hem sağlık hem ailevi konularda. Umarım her şey hayatta istediğiniz gibi olur. İstediğiniz şeyleri başarırsınız diyorum. Bayramla, bayramlaşmak isteyenler de yorumlara gelsin. Orada ufak bir kendi aramızda da bayramlaşma çevirebiliriz.
On win'e sizlere elli T L bir deneme bonusu veya elli free spin veriyorlar. Hangisinden yararlanmak isterseniz ondan yararlanabilirsiniz. Ne aldık? altı yüz on dört. Okey. Nice. İşte bu. İşte bu. İlk elden amına koyarlar senin. İlk elden, ilk elden. <laughs> Abi çok iyi oldu. Çok iyi oldu. İçinden geçtik. Amına koyayım ya. Vallahi çok iyi oldu. Bir X daha atsa ne güzel olur. Atmadı. Çok iyi. üç bin yedi yüz altmış üç lira gayet güzel. En geçerli oyunlardan biri olduğunu belirtmiştim abi. Gerçekten geçerli bir oyun. Seviyoruz abi. Haydi bakalım. Nice. İşte bu. İşte bu abi. İşte bu. Gayet güzel değil mi ya? Vallahi bak çok güzel oldu.
Arkadaşlar on bine özel, bakın on binin bizlere özel yaptığı bir çekiliş mi diyeyim, hediye spin mevzusu var. Eğer yararlanmak istiyorsanız arkadaşlar tek yapmanız gereken yorum kısmına bir form bırakacağım. O formu doldurmanız gerekiyor. O formu doldurursanız sonra işte öncesinde bir üyelik oluşturmanız lazım on bine. Yorum kısmına linkini bırakacağım. Üyeliği oluşturduktan sonra abi, üyeliği oluşturduktan sonra tek yapmanız gereken o formu doldurmak. Yorum kısmına da formu sabitleyeceğim. Abi formu doldurduktan sonra sizlere otuz free spin tanımlanacak. Sweet Bonanza Xmas oyununda herkese abi, herkese tanımlanacak. otuz free spin. Yararlanmak isteyen herkes yararlanabilir. K'lardan nice. İşte bu be. İşte bu ya. Vallahi bak attı bonusunda artı beş oluyor değil mi? Artı beş oluyor abi. Aynen artı beş oluyor galiba. Haydi bakalım. Nice. İşte bu. İlk elden içinden geçmek abi gerçekten çok geçerli oldu. bin altı yüz liraya beş bin beş yüz altmış dört lira. Gayet güzel bir kazanç oldu. Pragmatic Play'in sayılı oyunlarındandır. Arada bir giriyoruz abi. Alıp çıkıyoruz hemen. Genelde Sweet Bonanza, Gates, Gates of Olympus, sonra işte ne söyleyeyim Wild Riches, o tarz oyunlar oynuyoruz ama bu oyunlara da arada girmekte fayda var abi. Çünkü alıp seri kaçıyoruz. Bak şu bufalolardan bir gelsin var ya, içinden geçiyor ha. iki x var. Olsun. üç spinimiz kaldı. İlk el güzel koyduk ya. İçinden geçtik. Vallahi var ya, şuraya iki tane şu kaplan mı aslan mı neyse atar mı? Buraya da bir tane. Ah be, buraya da atsaydı. Ananı sikeyim, şu kurttan bir tane atsa başa var ya. Neler olur lan. Atmadı. yüz kırk dört lira da buradan. Son spin. Buffalo var lan. Buffalo gelmez ama işte öyle bir sorun var. Aynen. Gelmedi ama altı bin lirayı kaptık abi. Gayet güzel oldu. Şöyle bin altı yüzden tekrar alalım.